adet, şöyle göstereyim, 50 lira var. Elimde de bir tane 5 lira var. Elimdeki 5 lira ve 50 liraya şöyle yapıyorum. Bakın. Şimdi geçireceğim. Bakın. 50'miz burada ve 5'lerimiz de burada. Nasıl yaptım? Hadi geçelim. O videoda size göstereceğim nasıl yaptım bu şeyleri. İlk önce ikisini böyle alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Görülmeyecek bir şekilde böyle kaplıyorsunuz. Böyle oluyor. 5 lira böyle olmalı. 50 lirayı alın. Şuradaki arka kısmı böyle alın. Atatürk'lü resmi 50 liralık 5 lirayı gösterin. Gizli bir şekilde. Gösterdikten sonra arkasından geçirip böyle yapmak ve iki tane 5 liramız sihirimiz de böyleydi. Size bir sihir daha yapabilirim ama videoya bir iki like gelsin bana yeter. Çünkü çok az aboneyiz. Görüşürüz. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeri. Pır pır etsin pır pır ederken yandan ellerim bomboş kedi.